Hayırlı bayramlar dostlar. Bugün size Car Parking 3D Multiplayer'da nasıl sınırsız para hilesi yapabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar, hemen bir kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Sağ üstte paranın yanında bir artı işareti var. Oraya tıklıyoruz. Kodu buraya gir var. Buraya MNY çekiyoruz. Tire çekiyoruz. 682 HMA yazıyoruz mesela. Bunun yanında mesela ne koyalım? Herhangi bir harf Ü, Ü koyalım mesela. Al diyoruz. Sağ üstü görüyorsunuz, para arttı. XX yapalım. Görüyorsunuz, para arttı. Böyle böyle parayı sınırsız sayı rakam da oluyor bildiğim kadarıyla. Deneyelim hatta. Bir yazalım. Yani rakam da oluyor. Böyle tek kelime de kullanabilirsiniz de ben tekte hepsini bitirdiğim için hepsini aldım arabaların. Gördüğünüz gibi. Yani hepsi bittiği için ben şey yapmadım. Dediğim gibi tek kelime de kullanabilirsiniz. Kısa olsun diye video bilgilendirmek için. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.